Arkadaşlar birlikte Roblox'ta uzun zamandır çekmedim gördüğünüz gibi. Tabii bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Ninja Legends. Çok seviyorum ya. Neden bu kadar seviyorum bilmiyorum ama kafamdakini sakın almaya çalışmayın arkadaşlar. Robux'lu değil. Çok zor. Ama şimdi hiç uzatmadan Assassin rankına geçiyorum. Ve geçtim. <laughs> Geçtim. Bir vuruş doldu be. Bir vuruş. Oho. Kardeş helal olsun. Dur ben şurada gele gele. Kas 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 kas. Ya bu burayı bitirir ki. Ya ne diyorsun de? Konuşuyorlar. <laughs> Benden ne? Bakayım nereye kadar aldım. Nereye? Zaten belli değil mi bu kadar alacağım. Nerede ya, bak göremiyorum bile. Ha. Rankslar şu anda ihtiyacım yok. Zaten assassin oldum. Assassin. Assassin. Bir odamur yere düşesin. Adam öldü diye sandım ya. Hadi zıpla. O kadar yüksek zıplayabiliyordum ki. Tamamen bir dakika ya. Doğru ya, ben de buraya gidiyordum ya. Daha iki kere yere vurmaya ne gerek var? Nereden patlıyorsunuz? Ne? Ne yani bir kılıç salladım diye. Hoppa gamsta baydi bi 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 bi. <laughs> Ya var ya, şunlar benim arkamda olduğu sürece ben bu oyunu çerez gibi yerim. Başka tabirim yok. Ben bu oyunu bunlar yanımdayken çerez gibi yerim. Çerez gibi yani, çerez çerez. Başka bir terim bulamam ben buna. Ve zaten buraya çıktım. Buradaki petlerle işim yok. Kardeşim ben buradaki petlerle işim yok ama çiğle işim var. Güzel çiğ ha. Güzel çiğ ver. Oh, oh yeah. Sonraki adaya da çıkıyoruz. Ama dur ya, ben neden böyle uğraşıyorum? Ya şuradakine basıp daha da katılan mı ya? Katılak mı ya?
Katılmayacağım ya. Bu arada kafamdaki yumurtayı da event olan neydi ya? Saber Simülatördü galiba. Oradan bir tavşanın görevini yaparak alıyorsunuz. Ya tavşan ne görevi veriyor diye sorarsanız 100 yumurta toplama ve bir anahtar alma. O anahtar zaten, anahtar dediğimde yani kolay. Kolay anahtarı da almak. Ama anam üzgünüm. Her şeyi açtım ya. Neyse. Almak da kolay ama sonradan bir parkur var. Ezikseniz ki ben oraya hiç girmediğim için eziktim. Şuradaki ada beni bekler. Of! Nasıl ayarladım ben de anlamadım. Of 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 of. Hadi lan ne atıyorsun? Kapattı ya. Ya. Anlamıyorum ben de bu. Yetişemedim. Anam yetişemedim. Yetiş. Hayır bir yere düş. Ya sel ya. Ben sana mı kaldım şuradan? Zaten yanlış yaptım ya. Yüzde <laughs> şeyim var ama. Hop. Şuraya atlıyorum. Şuradaki adayı da çok merak ediyorum ya. Yeni geldi galiba. <laughs> Ben bunu alışkanlık işte ya. Uzun zamandır orayı yap oraya yap. Hemen geldik. Ya siz de çok yavaşsınız. Bir gelemiyorsunuz ya. Şuradan zıpla, double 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 double. Hadi çarp çarp çarp. İşte ben buyum. Buraya bile geliyorum tek de ya. Tek zıplamamla oradan ne kadar geldim bakalım. Baksana. <laughs> Çok yüksekteyim. Ama ya trade atacaksan at kardeş. Atacaksan at. Ama adam gibi at. Yani eziksen benim işim olmaz. Uf. Anladık, trade at. Ha.
Dilenç ya, dilenç, dilenç. İstemiyorum ya. Adamlar dandik petlerle geliyor. Kasılmış bir adamı buluyor. Abi pet versene. Abi pet versene. Hemen abi pet ver, abi pet ver, abi pet ver. Ya kardeş. Ya trade at at, ne yapacaksın? Ya hemen onlar, hemen onlar. Ya ezik istemiyorum. Arkadaşlar siz de bana katkıda bulunması için birkaç pet vereceksiniz galiba. Ya benim bir arkadaşım öyle diyor. Ben sana pet vereyim diyor. Ama ben kendi hakkımla kazanmak istiyorum bunu ya. Ben bunu kendi hakkımla kazanacağım. O paraları ben kendi, petlerimi de kendim. Ama ısrar ederseniz ben bir şey yaparım. Sizin ısrarınız benim isteğinizi yapma. Siz efendi, ben köylü. Yani anlaşalım şu konuda. Siz bana ne derseniz deyin. Ben kendim size onları yapmak için uğraşırım. Öyle bir uğraşırım ki var ya. Aklınız almaz. Şuradan sat. Bu petle işimiz yok. Hemen zaten oraya da döneceğim. Ranklardan değil. Şuraya al. Bitirdik mi? Ya zaten bu paraya bir şey dayanmaz. Bakın. Şuradan zıplamayı da alacağım. Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı ilerliyorum. Ne kadar. Gördüğünüz gibi. Bakın 8 jump. Ama ben neden şunu yapmadım ha? Şimdi hoba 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 hoba. Bu buluta ulaşmak bu kadar kolay mıydı? Ben hiç hatırlamıyorum ha. Uzun zamandır oynamıyorum. Event yumurtalarını toplamaya çalışıyorum. Yani Adopt Me filan derken bunu unuttuk ya. Arkadaşlar uzun zamandır çekmedim. Evet diyecektim. Of ya, ben de şu buluta ayar oldum ya. Bulut. Ya da senle neden uğraşıyorum ki, şurada koskoca duran ada var. Paracaksın ya.
Hı. Çok versin ha. Şuna bir trade. Trade salladık, kabul ederse. Bir de. Hadi yine aynı adam mısın sen? Accept, accept, yes, yes. Başka bir şey yapma ya. Adamlar bakın. Pet vereceğim de. Yani ben de kasmam gerek. O yüzden böyle yapmam gerek. Ya bak illa ya. Ver. Yes. <laughs> Adam var ya. Bildiğin benimle dalga geçiyor ya. Hemen şuraya geldim. Ya bakın bak nasıl tamam daha duruyor. Bu kadar güzel bir kasma stili yok. Göremezsiniz yani. Bulamazsınız. Bir de 10 kat strength, yani 10 kat daha fazla kazandığım için biraz kolay geliyor olabilir. Kolay geldiğinde güzel olabilir. Pilim 20 kaldı. Neyse ya, dayanır. Bir şey yapmaya gerek yok. Anam. Hayır. Hayır. Of. Ya bunu çok iyi ayarlamak lazım ya. Hadi. Düşüyorum onun üstüne. Evet ya. Arkadaşlar. Kolay ama onları ayarlamak çok zor. Yani o kadar iyi ayarlamak lazım ki üstüne düşmek için. Arkadaşlar şu anda görünmezliği kullanmak istemiyorum. Oraya bu kadar çabuk nasıl geliyorum ya? Arkadaş Assassin yazısını çek üzerimden. Ben bir kodumu yere düşesin. Bir kodumu bak koyuyorum yere düşesin. <laughs> Bir koydum mu yere düşesin. Yani. Git git git. Hadi. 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 Nasıl bu kadar iyi yaptım ya? Tamam. Buradakiler güzel. Güzel. Oh, milyon çiğ. Güzel. Buraya milyon neden koydu anlamadım ben. Şimdi bir dakika. Güzel. Güzel. Yani.
Güzel bir para. Güzel bir para. Neyse arkadaşlar. Amacım da neyse. Olsun. Şu ninja'nın üzerinde bitirelim mi arkadaşlar? Şu ninja'nın üzerinde bitireceğim. Şu ninja'nın üzerinde bitirmeyi <laughs> ben çok istedim hep. Bu yüzden burada bitirmek istiyorum. Var ya, bulut gibi ayarlamak lazım bunda ya. Böyle ayarladım. Ayarlayamamışım. Neyse arkadaşlar, ben daha da emot yumurtalarını toplayıp size göstermeyi, kafama takmayı çalışacağım. Oh, kule savaşlarında da yapmıştık. Dur bir dakika şöyle. Ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika. Hop. Arkadaşlar üzgünüm.